Başladı. Oralara. Herhalde tam teşekküllü bir hastane oluyor.
Evet. Evet.
7 ameliyathane. Bu çok iyi.
Yükseköğrenim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar Siirt'te incelemelerde ve temaslarda bulundu. Vali Osman Hacı Bektaşoğlu'nu ziyaret eden Profesör Doktor Özvar daha sonra üniversiteye ait yatırımlarda incelemelerde bulundu. İlk olarak üniversitenin Dicle Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle inşa ettiği ve bitme aşamasına gelen küçükbaş hayvan payetleme inşaatını gezen ve yetkililerden bilgi alan Profesör Doktor Özvar daha sonra üniversitenin Kezer kampüsüne geçti. Burada da yapımı devam eden hayvan hastanesi inşaatını gezdi ve yetkililerden önümüzdeki aylarda hizmete girecek olan hastanenin çalışmaları hakkında Rektör Profesör Doktor Nihat Şındak ve diğer yetkililerden bilgi aldı.
Şu anda inşaata girmiş.
İtibariyle şu anda yani şu anda ödeneği bitti diyoruz.
Tamam işte belli olmuyor arkadaşlar. Arkanızdaki
Durmuş vaziyette.
Ödenek bitti şu anda ama Evet, şu anda.
İnşaat durmuş mu? İnşaat durmuş. İşçi göremedim. O yüzden dedim. Evet, burası tamam.
Başkanım buradan hayvanlar getirilecek.
Muhafaza edilecek.
Evet, bir odada üretilecek.
Hem paketlenecek hem de dondurulacak.
Hem de dondurulacak.
Her cihazlarda, dondurma cihazlarında yapılacak.
Tamam. Yani burada henüz
Laboratuvar.
daha olmadı.
Evet, makinesel teçhizat olacak.
Onlar olacak. Tamam.
Doğu Anadolu'ya veya işte Ege'ye gidecek hayvan farklı olacaktır. Ona uygun olan hangisi ise ona göre hayvan. Talep hangisinde fazla olursa ona yönelik üretim olur.
Evet. Önce herhalde buradan başlayacaksınız. Yani bu civardan belki.
Vallahi her şey başkanım, her tarafa gidecek, evet.
Her taraf olabilir. Kim talep ederse.
Kim talep ederse, evet.
Buranın kapasitesi peki?
Günlük 1000 palet üretme kapasitesi var.
1000.
Evet.
Bayağı yüksek. Bayağı yüksek. Evet. Ne zaman hizmete almayı düşünüyoruz Sayın?
Yani inşallah ilk yarısına sonuna doğru hedef öyle, evet.
2022'nin ilk yarısının sonu. Haziran diye.
Ama hani sarkar sarkmaz biraz da mali kaynakla alakalı olan şekilde.
Evet. Harika.
Yan tarafı sterilizasyon odası.
Odası var. Evet. Burası beğendim ben görünce. Evet.
Bura yer koyup da
Bir kopya muhtemelen verilecektir.
Tabii. Yani onun dedesi, dedesinin dedesi nereye dayanıyorsa evet, kimlikleri
Kimlikleri olacak. Kimlikleri olacak yani. Evet, güzel. İnşallah hayırlısıyla bir an önce evet tamamlanması müyesser olur.
İnşallah.
Evet, ondan sonra.
Yani sadece ilin veya bölgenin değil, aynı zamanda bütün ülkenin inşallah küçükbaş hayvan tedarik ihtiyacı burada bitecek.
Tamam. Tamam. Peki nerede şey yapılacak hayvana? Bahsettiğiniz tohumlamayı yerinde mi?
Tohumlama yerinde. Burada veteriner hekim şeyi alacak, paletini alacak, çantasına koyacak.
Tamam.
Zaten derin donduruculu depo şeyleri vardır,
Tamam.
Tanklarda.
Tamam.
tankları vardır.
Kontrol.
Gidiyor köye, tankın içerisinden çıkarıyor, katıyor.
Gidecek. Tamam.
Ondan sonra
Tohumlama yapacak.
tohumlamada evet. Bakanlıkla da anlaşmamız var başka.
Vallahi güzel olmuş, tamam olmuş.
İncelemelerin ardından rektörlük binasına geçen Profesör Doktor Özvar, üniversitenin üst düzey yöneticilerin katıldığı basına kapalı bir toplantıya katıldı. YÖK Başkanı Erol Özvar, incelemelerin ardından yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Hayvan Hastanesi inşaatı devam ediyor. Bugün değerli rektörümüz ve heyetiyle birlikte yapımı devam eden hastanemizi dolaştık. Gerçekten fevkalade etkileyici, Türkiye'de örneğine ender rastlanacak bir hastane inşaatı devam etmektedir. İnşallah önümüzdeki yıl ortalarına doğru hizmete alınması planlanan bu hastane, Türkiye'de hayvan hastaneleri içerisinde bir ilk olmaya aday öyle görülüyor. Küçükbaş hayvanların, kümes hayvanlarının, büyükbaş hayvanların ve vahşi hayvanların tedavisinin gerçekleştirileceği tam teşekküllü bir hastane yapılıyor. Türkiye'deki üniversitelerin özellikle Anadolu'da yeni kurulan üniversitelerimizde bu tür yatırımların olması Türkiye'deki yüksek öğretimin geldiği düzeyi göstermesi açısından da fevkalade önemli. Türkiye'de Güneydoğu Anadolu'da, Doğu Anadolu bölgemizde bu tür yatırımlar gerçekten Türkiye'de ilme, bilimsel faaliyetlere ne kadar ehemmiyet verildiğini gösteren önemli parametrelerden bir tanesi. Başta tabii Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bütün ilgili devlet erkanını, Türkiye'de yüksek öğretim kurumlarının gelişmesi ve altyapı eksiklerinin tamamlanması hususundaki gayretlerinin belki en güzel örneklerinden bir tanesini şu anda ziyaret ediyoruz. Bu bakımdan bu hastanenin yapımı konusunda gayreti geçen bütün taraflara şükranlarımızı arz ediyoruz. İnşallah tamamlandıktan sonra da geleceğiz ve göreceğiz ve ziyaret edeceğiz. Çevre ekonomisine, bölge ekonomisine, bölge hayvancılığına çok önemli katkılar sağlayacağına inanıyoruz. Siirt Üniversitesi bu vasfıyla bilhassa veterinerlik konusunda bu bölgede rehberlik yapacağına inanıyoruz. Bu hastanenin sağlayacağı imkanları bölgenin bütün hayvancılıkla geçimini temin eden taraflarına hizmet verecektir. Ben şimdiden bütün tarafları, üniversitemizin yönetimini, katkıda bulunan herkesi İnşaata destek veren, inşaatın yapımını üstlenen ilgili kuruluşları da tebrik ediyorum. İnşallah tamamlandığında tekrar buraya geleceğiz ve açılışına iştirak edeceğiz.
Rektör Profesör Doktor Şındak, Profesör Doktor Özvar'a üzerinde Siirt Üniversitesi'nin ambleminin yer aldığı tepsi takdim ederken Profesör Doktor Özvar da Profesör Doktor Şındak'a çini bir vazo hediye etti.
Teşekkür ederiz.